Sadece bir baksanıza. Bu fiyat alınabilecek daha iyi bir palet var mı? Ve o kadar kalıcı ve o kadar pigmentli ki. Şu yıldızlar var ya, gözünüze sürüyorsunuz ve gözünüzde kalıyor. Çok garip bir şekilde kalıyor. Şöyle göstermeye çalışayım hatta size.
Sadece size göstermek için şöyle bir parmağımla sürdüm. Yani bu yıldızların şu kalıcılığı çok garip gerçekten. Buradan düşmemesi çok garip. Elle bile gördüğünüz gibi. Ve her rengi o kadar güzel ki. Şöyle. Yani garip bir pigment. Sadece dokunduruyorum bu arada. Kamerada çok belli olsun isterdim gerçekteki kadar da. Sadece dokunduruyorum bu arada. 129 liraya daha iyisi yok.